Gündem Fenerbahçe'den sarı lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyon takımı şampiyon taraftarlarına bu şekilde de hitap edebilirim. Çünkü sezonun şampiyonu olarak Fenerbahçe'yi görüyorum. Sarı lacivertli ekip uzun ara vermiş olduğu şampiyonluk hasretine bu sezon son vereceğini düşünenlerden biriyim. Evet, benim gibi düşünmeyenlerin sayısı bir hayli fazla ama sezon sonu şampiyon olduktan sonra tekrar görüşeceğiz ve şampiyonluk primimi istediğimi de hatırlatayım arkadaşlar ki Fenerbahçe videolarımda defalarca bu düşüncemi dile getirmiştim. Yani bir kanıya varırken o kanıyı anlık olarak yorumlamıyorum. Sezon başında takımların yapmış olduğu hamlelere bakarak ve aynı şekilde devre arası durumunda gözden geçirerek varmış olduğum sonuçlar oluyor ki son 5 sezon şampiyonları bildim ki zaten son 5 sezondur kafayı yoruyorum. 25 yıl aşkın süredir camiaların içindeyim. Gazetecilik, moderatörlük, spikerlik mesleğim doğası gereği yapmam gerekiyor. Ve bu sezonki düşüncem Fenerbahçe'nin şampiyon olacağı yönünde. O sarı lacivertli ekip Trabzon deplasmanında sahaya çıkacak ve karşılaşmanın favorisi olarak Fenerbahçe'nin olduğunu söyleyebilirim. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Trabzon inişleri çıkışları olan bir takım. Tabii ki zorlu bir deplasman olacak, kolay olmayacak. Türkiye'nin büyük bir bölümü Trabzonspor'u destekleyecek olduğu bir müsabaka olacak. Ama Fenerbahçe gücüyle beraber 90 dakika sahada kalan ve galibiyette ayrılacak olan takım olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü Trabzonspor Fenerbahçe'nin istediği futbolu ortaya koyuyor. Biliyorsunuz büyük takımlar savunma yapmaz, daha doğrusu kapanmazlar. Savunma yaparlar ama kapanmazlar. Trabzonspor'da savunma yapmayacağına göre kendi saha ve seyircisi önünde savunma yapsa dahi Fenerbahçe'nin gücüne karşılık verebileceğini düşünmüyorum. Üstüne üstlük iki önemli sakatı var ve bunun yanı sıra en formda ismi olan Trezeguet'e de önlem alınacaktır diye düşünüyorum. Kaldı ki Fenerbahçe'nin de eksikleri var olmasına ama kadro derinliği açısından, kalite bakımından daha önde olduğundan ötürü bu karşılaşmanın banko favorisi. Ve gelelim Fenerbahçe'nin şu andaki mevcut sakatlarının biriyle ilgili merak konusu olmuştu. O futbolcu Trabzon maçında olmayacak. Çağlar Söyüncü'den bahsediyorum. Yırtık tespit edildi ve futbolcu 3 hafta, yani maksimum olarak 3 hafta sahalarda olmayacak. İşte buyurun buradan yakında diyebilirsiniz. Devre arası flash transfer olarak kadrosuna katmıştı. Ve karşı tarafında inanılmaz açıklamaları vardı. Hani kiralık gelmiş oldu Atletico Madrid'den. Teknik direktörü enteresan açıklamalarda bulunuyordu. Kadrosunda 6. sıradaki stoperi olmasına rağmen hani biraz da parayı öne atarak belki daha çok koparız düşüncesiyle sezon sonu Çağlar'ı geri alacaklarını ifade etmişti. Sanki sezon sonu kendisi kalacakmış gibi, bundan eminmiş gibi konuşan bir teknik direktördü. Tabii ki bu pazarlık içinde önemli bir detaydı.
Yani oyuncusunu değersizleştirmeksizin elinden çıkarma gayretindeydi. Evet, Çağlar iyi bir futbolcu ama tabii iyi bir Çağlar, sağlıklı bir Çağlar'dan söz edersek bambaşka. Ancak Fenerbahçe'ye gelmeden evvel de uzun bir soluk sakatlık yaşamıştı. Zaten o yüzden gözden düşmüştü. Şimdi de yine ay benzeri sakatlığı yaşıyor. Yani Fenerbahçe şuna bakacak. Eğer benzeri durumlar sık sık tekrar edecekse etrafta bir sağlık raporuna bakarak oyuncunun satın alma opsiyonunu kullanıp kullanmama kararını verecek. Ancak şunu da belirteyim, burada atlanılan bir gerçek var. Fenerbahçe'ye gelirken bonservisiyle gelecekti. Sakatlık raporundan dolayı Sarı lacivertli ekip kendisini kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Hani bu anlamda özellikle bu İspanyol kulüpleri oyuncularını değersizleştirmemek adına zorluk çıkarırlar, sakat dahi olsa ve başarılı da oldular. Fenerbahçe'ye oyuncuyu verdiler. Ama Fenerbahçe uyanık davrandı. Sakat bir futbolcu geleceği ne olur ne olmaz düşüncesiyle bonservisiyle değil kiralık olarak kadrosuna kattı. Ve Sarı lacivertli ekip bu sezon tam 8 karşılaşmada geriye düştüğü maçların 6'sını kazanmayı başardı ve bir de beraberliği bulunuyor. Ve Avrupa'nın 10 büyük liginde ikinci sırada yer alıyor. Yani bu şekilde geriye gelerek kazanan ikinci takım konumunda. Ve Trabzon maçında da benzeri bir durum olması halinde yine kazanacak olan tarafın Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Yani Trabzon maçı Fenerbahçe'nin oynamış olduğu hani o küme düşme hattındaki takımlara karşı zorlandığı gibi zorlanmayacak. Bilhassa bu haftalarda birçok takım teknik direktör değişikliğine gittiğini görüyoruz. Ama Trabzonspor'da böyle bir durum yok. Kaldı ki enerjisiyle birlikte dediğim gibi her iki takımın da ofansif futbolu tercih edeceğinden de ötürü Fenerbahçe'nin ayaklarının daha güçlü ve daha etkin olduğunu da göz önüne alırsak 90 dakikayı çıkaracak olan takımın Sarı lacivertli ekip olacağını düşünüyorum. Ve transfere gelelim. Öncelikle şunu belirteyim. Bir telefon geldi. Bu telefonu ciddiye aldım. Daha sonrasında araştırmalara koyuldum. Şimdi yurt içinden alamıyorsanız ki Fenerbahçe yurt içinden istediği takdirde istediği futbolcuyu alır ama neden aynı parayı daha yeteneklisine vermesin diye gurbetçilere dönmüş durumda. Böyle de olması gerekiyor. Daha belki videolarımın birinde bahsettiğim bir ismi yeniden gündemine aldı ve bu konuda girişimlerine başlayacak. Başlayacak diyorum ama karar alındı. Bakın, karar alınması başka, girişimde bulunması başka. Şimdi girişimde bulunmak için Kanarya'nın masasından böyle bir karar çıktı. Can Uzun'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Yetenek abidesi, geleceğe yatırım, bugüne yatırım ne derseniz deyin. Böyle bir transferi gerçekleştirir takdirde ki Fenerbahçe 10 numara transferlerinde her zaman başarılı olmuştur. Yine genç bir yeteneği ekibine katmak için kollarını sıvamış durumda. Hatta Selahattin Baki'nin bu transferi bitirmek için Almanya'ya gideceği de ifade edildi. Kim tarafından ifade edildi? Kulağıma gelen bilgi tamamıyla Fenerbahçe kaynaklarından gelen bilgiler arkadaşlar. Zaten Alman basını Öncesinde de servis ettiği bir haberdi. Yeniden ısındı ve Fenerbahçe göstermiş olduğu performanstan ötürü takdirleri üzerine çeken, hatta dikkatleri üzerine çeken Can Uzun'u kadrosuna katma kararı aldı ve bu yüzden de girişim yapması da gayet doğal. Oyuncunun da piyasası gittikçe artacak. Ne kadar erken davranırsanız o kadar iyi diyebiliriz. Hani futbolda erken kalkan yol alır misali Fenerbahçe'de bunu yapacak. Can Uzun iyi bir Fenerbahçeli. Bunu belirteyim. Bana gelen bilgiler bu yönde. Genç de bir futbolcu. Çok da izleme şansım olmadı. Nürnberg'de oynuyor. Milli takım kararını Türkiye'den yana kullandı. Bunu da belirteyim. Yani kendisine Alman milli takımdan da teklif geldi. 18 yaşında ve bu sezon çıkmış olduğu 22 karşılaşmada 13 gol bir asistle oynuyor. Güncel piyasa değeri 10 milyon avro. Tabii ki hep böyle olur ama Fenerbahçe hakkını vererek oyuncuyu alacaktır. Bu rakam 10 milyon avroları bulacağını pek düşünmüyorum. Ama iyi bir futbolcu mu? Sıkı bir futbolcu. Performansını Fenerbahçe'de de gösterebildiği takdirde yeni bir Arda Güler geliyor desem yeridir arkadaşlar. Dediğim gibi performansını Fenerbahçe'de gösterebildiği takdirde. Ha, bu transfer nasıl olacak diye sorular sorarsan şunu belirteyim. Yani Nürnberg Fenerbahçe'den büyük bir takım değil. Fenerbahçe'de forma giymek her futbolcunun hayalidir. Can da bu şekilde düşünüyordur. Nürnberg'de sıçrama yapması farklı, Fenerbahçe'de yapması daha farklı. Yani Fenerbahçe hem dünya takımı hem Avrupa takımı, ne derseniz deyin. Dolayısıyla bu tür futbolcuların tercih etmesi gayet doğal. Şimdi tıpkı Ferdi Kadıoğlu gibi Fenerbahçe'ye gelip buradan sıçraması onun için daha farklı olacaktır, daha anlamlı olacaktır. Ben bu transfere pozitif bakıyorum ve gerçekleşmesinin mümkün olacağını da düşünüyorum. Yani Ali Koç'un son hediyesi olacağından da söz edebiliriz. Bu yerli bir isim, bir hayli kıymetli olacak. Ha, bir isim daha var ki arkadaşlar, Renato Sanches. Beşiktaş çok istedi. Yeni teknik direktörü hani Portekizli olduğu için Renato Sanches'i çok istemişti. Şöyle bir haber çıktı yurt dışı basında. Türkiye'den 3 büyük takım Renato Sanches'e talip. Bu Portekiz'de çıkan bir haber. Ama inanmadığımı da ifade edeyim. Neden derseniz oyuncu, evet, Portekizlerin çıkarmış olduğu ünlü bir oyuncuydu ama o ünlülüğü kalmadı. Şimdi Fransa'da futbol oynuyor. Beklentilerin altında kaldı. Form düşüklüğü oldukça arttı. Sonra Roma'ya kiralandı. Orada da yine başarısız oldu. Ve haliyle Fenerbahçe'nin başarısız olan bir futbolcu, yani inişteki bir futbolcu kadrosuna katacağını pek düşünmediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.